Evet sevgili takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik, çok lezzetli, çabucak olan bir sütlaç yapacağım. Fırında sütlaç. Öncelikle bir çay bardağı pirincimizi yıkayalım. Evet, bir çay bardağı pirincimizi yıkadık. Tenceremize aldık. Şimdi altı su bardağı sütümüzü ekleyelim. Evet, altı su bardağı sütümüzü tenceremize boşaltalım. Evet, sütümüzü ocağımıza alalım. Altını yakalım. Kısık ateşte yarım saat pişirelim. Evet, sık sık karıştıralım. Sütlacımızın dibi tutmasın. Evet canlar, boş bir kaseye bir su bardağı sütümüzü alalım. Bir tane yumurtanın sarısını, bir yemek kaşığı nişastamızı iyice çırpalım. Evet, iyice çırptığımız karışımımızı kenara alalım. Evet, bir bardak şekerimizi sütümüze ekleyelim. Şimdi karışımımızı da sütümüzün içine boşaltalım. üç dakika kaynadıktan sonra altını kapatalım. Evet, sütlaçımızı kaselerimize alalım. Evet sevgili takipçilerim, normalde altı tane kase sütlaçımız çıkıyor. Ben bir tane kasem kırıldığı için beş tane kaseye koydum. Şimdi tepsimize bir buçuk su bardağı su alalım. Evet, kaselerimizi tepsiye alalım. Kaselerimizi tepsimize aldık. Bir buçuk su bardağı suyumuzu tepsimize koyduk. Şimdi tepsimizi iki yüz yirmi derecelik fırınımızda üstü kızarana kadar pişirmeye alalım. Evet, sütlaçlarımız fırından çıktı. İsteğe göre süsleyebilirsiniz. Cam fıstığıyla şöyle kenarlarına süsleyelim. Evet, sütlaçlarımız pişti. Mükemmel bir sütlaç oldu. Ağzınıza layık. Afiyet olsun sevgili dostlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın, dostça kalın.